Merhaba arkadaşlar, bugün MBLOCK programında değişken tanımlamayı öğreneceğiz. Değişkenler kod bloğunu tanıyacağımız dersimize başlıyoruz. Önce değişken nedir ondan bahsedelim. Değişkenler programlarımızda belirli değerleri hafızasında tutan kod bloklarıdır. Bu değerler sayısal değerler olacağı gibi evet, hayır, topla, çıkar gibi karakter değerler de olabilir. Şimdi örneğimize gelelim. Panda kuklamı siliyorum. Onun yerine ana kukla yapacağım bir basketbol topu ekliyorum. Boyutumuzu biraz büyütelim. Daha sonra üç adet daha buton yerine kullanacağım kukla ekliyorum. Ben bu kuklaların içine yazacağım kodlarla daha sonra butona dönüştüreceğim. Sayısal görünümde kuklaya ihtiyacım var. Evet, boyutunu küçültelim biraz. Aynısından iki tane daha kopyasını çıkar diyorum. Şimdi ik-, ikinci kuklama tıkladığım zaman bakın kostümler kısmına geliyorum. Bir kuklanın çok farklı kostümü olabiliyordu. Diğer dersimizde görmüştük. Bunu bir yapıyorum. Diğerini ise iki yapıyorum. Şimdi programda amacım ne? Sıfır butonuna tıklandığı zaman benim basketbol topum hiç dönmesin, dursun. Bir butonuna tıklandığım zaman hızlanarak dönmeye başlasın. İki butonuna tıklandığı zaman ise daha hızlı bir şekilde basketbol topum dönsün. Ana karakterime geliyorum. Ne yapıyorduk? Önce tıklandığında, yeşil bayrak tıklandığında programım çalışıyordu. Değişkenler kısmına geldim. Bir değişkeni nasıl oluştururuz? Bir değişken oluştur kısmına basıyorum. Hız diyorum. Değişkenimin adı hız. Buraya farklı isimler de yazabiliriz. Şimdi ilk başta program başlar başlamaz benim hızım sıfır olacak. Diğer kuklama geldim. Sıfır butonuna geldim. Bu sefer buna ne diyorum? Bu kukla tıklanınca. Çünkü bu kukla tıklandığı zaman benim kodlarım, e, işlem görecek. Bu sefer yeşil bayrağı koymuyoruz. Altına ise hızı sıfır yap diyorum. Sıfır butonunda topum dönmeyecekti çünkü. Aynısını alıyorum. Bakın şöyle sürükleyip Bir kuklamın içine koyabilirim. Kısa yolu. Bunu bir yapıyorum. Aynısından ne yapıyorum? İki kuklamın içine de bırakacağım. Evet, bu da iki yapıyorum. Tekrar basketbol topuma geldim. Şimdi sürekli tekrarla kullanacağım. İçine ise eğer ise şart komutumu koyuyorum. Şimdi işlemlerden mantıksal eşitlik kod bloğumu alıyorum. Eğer isenin içine bırakıyorum. Eğer hızım sıfıra eşitse benim basketbol topum dursun, yani dönmesin. Bunu nasıl sağlayacağım? Buradaki on beş yerine sıfır koyacağım ki hiç hız olmasın. Aynısını diğer butonlarım için de yapıyorum. Kopyasını çıkar kısa yolunu geçen dersimizde görmüştük. Bu sefer bunu bir yapıyorum. Yani eğer benim hızım bir değişkenine eşitse basketbol topum dönsün. Aynısını iki için yapıyorum. Yani hızım iki değişkenine eşitse basketbol topum daha hızlı bir şekilde dönsün diyorum. Şimdi hız değişkenimi aşağı alayım. Daha iyi görebilmeniz için programımı çalıştırıyorum. Bakın bire bastım, dönmeye başladı. Sıfıra bastım, durdu. ikiye bastım, daha hızlı bir şekilde döndü. Tekrar bire basıyorum. Dönüş hızı yavaşladı. Aşağıda değişkenlerin değiştiğinde bakın görebilirsiniz burada.